Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları. 8 derste son tekrar kampında, yani 8 derste 8'i bitiriyoruz kampında artık 5. dersteyiz. Yani ikinci devreye başlamış bulunuyoruz. İkinci devreler biliyorsun daha önemlidir. Dolayısıyla bu son 4 dersimizi pür dikkat daha bir önemseyerek dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü LGS amcalar da ikinci devreyi daha bir seviyorlar, haberiniz olsun. Aslında kemik bir konuyu işleyeceğiz. Bugün cebirsel ifade, özdeşlik, çarpanlara ayırma diyeceğiz bugün. Ve yine onun detaylarını, tüyolarını aktarmaya çalışacağım sizlerle. Dolayısıyla keyifli, güzel, verimli bir ders olacağını düşünüyorum. Umarım sizler için de öyle olur. Bu arada ne yapıyoruz biliyorsunuz. Hemen kitabımız, tosuncuğumuz gelsin. Bu kampta bu kitabı kullanıyoruz. Buradan size ödevler vereceğim. Ve buradan da yine güzel sorular seçtim. Kitabımızdan güzel sorular seçtim sizin için. Detaylı şöyle güzel bir konu özeti yapacağız. Ardından seni ödevinle baş başa bırakacağım. Bu arada diğer derslerimizi de kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Oldurtmayı da unutmayın. WhatsApp gruplarında kampımızı paylaşabilirsiniz. Bu adam güzel anlatıyormuş yahu. Sen de gel beraber izleyelim şeklinde konuşmalar geçebilir. Sıkıntı yok. Bu arada <laughs> videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Dedim ve seni şuraya aldım. Ardından da ne yapıyoruz? İlk sayfamıza başlıyoruz. Hadi bakalım, ilk sorumuz gelsin. Şimdi yukarıda verilen dikdörtgen şeklindeki bir kartonun kısa kenarı 3x artı 2 santimetre, uzun kenarı ise, aman dikkat, buraya dikkat, kısa kenarının 3 katı verilmiş. Ha, aslında bana uzun kenarı da veriyor çaktırmadan. Buna göre bu kartonun bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden belirten cebirsel ifade hangisidir? Bunu bulacağız. Buluruz yahu, ne olacak, elimize mi yapışacak diyerek soruya bir dalış yapalım. Şimdi öncelikle dediğimiz gibi uzun belli değil. Uzun kenarımız şurası belli değil. Nasıl bulacağız? Kısanın 3 katıymış. Oradan yola çıkacağız. O zaman çıkalım. Şu arkadaşımızı 3x artı 2'yi alıyorum. Bunu neyle çarpıyorum? 3 ile çarpıyorum. Şimdi cebirsel ifade çarpmasını hatırlayalım. Bu çarpmalar böyle aç gözlü çarpmalardır. Herkes herkesle bir şekilde çarpışacak, tamam mı? Dolayısıyla da 3'ü ne yapıyorsun? Şakkadanak içeriye herkeslere dağıtıyorsun. 3 ile 3x'i çarptın. 9x geldi. 3 kere 2'den de ne geldi? 6 geldi. 9x artı 6'yı gider buraya bir güzel yapıştırırsın. Ardından ikinci işlem nedir? Alan bulmaya geçebiliriz artık. Çünkü dikdörtgenin alanı kısa çarpı uzun kenar. Yapıştır. Şimdi uzun kenarı yazdım. 9x artı 6. Kısa kenarı yazdım. 3x artı 2. Bunları şimdi çarpıştıracağım. Peki nasıl? Artık cebirsel çarpmayı bak bir üst boyuta taşıdık.
2 tane, 2 tane, 2 tane terim, 2 tane terim çarpılacak. Nasıl çarpacağız? Bunları böyle misafirliğe gitmiş çiftler gibi düşün. Yani bu çift geldi eve, ikisiyle de tokalaşacak evdekilerin. Durmuyor. Herkes de tokalaşacak illaki. 9x ile bayram ziyareti gibi de düşünebilirsin. Herkes herkesle bir şekilde tokalaşacak yani. 9x ile 3x'i çarpıyorum. Ne geliyor? 27x ile x'i çarptım. X kare. 9x ile 2'yi çarpıyorum. Biliyorsun sayısallar kendi içinde, sayısal olmayanlar kendi içinde çarpılır. 9 kere 2'den 18. Bir tane yalnız kalmış kurt x'imiz var. Artı devam ediyorum. İkinci ile birinci diyorum. Birinci ile birinci, birinci ile ikinciyi yaptım. İkinci ile birinciyi çarpacağım. 6 kere 3x'ten 6 kere 3 18. Dolayısıyla 18x'i yapıştırdım. Artı 6 kere 2'den de burası 12 geldi mi? Çok da güzel geldi. Ve dikkatimi bir şey çekti hemen. Benzer terim. Bu iki arkadaş da aynı sülaleden geliyorlar. 18x 18x toplarsam ne olacak? 36x olacak ve hemen bir gözümü şıklara yönelteceğim. Görüyor muyuz bunu? 27x kare, 36x ve 12. Aynen öyle. Nerede görüyoruz? Denizli şıkkında görüyoruz. Ve Denizli'ye bastırdıktan sonra ikinci soruya zıplıyoruz. Şimdi bu soru kritik. Dikkatli ol. Açılış ücreti x kare artı 3x lira olan bir taksi. Her kilometre için x artı 2 lira ücret alıyormuş. Buraya kadar sıkıntı yok. Tamam, cebirsel ifade sorusu geliyor. Fakat kaç kilometre yol gitmiş soruyoruz. Bu taksiyle 8 eksi x kilometre yol gitmiş Hakan. Hakan, sana öğüdüm. Bundan sonra bize net sayılarla gel. Taksiye toplam kaç lira ödeme yapmıştır diye sorulmuş. Ya bizi illa böyle gıcık edecekler. Ters ters sayılar, ters ters sorular. Peki bize vız gelir tırs gider. Sıkıntı yok. Şimdi açılış ücretini boş ver. Onu en son düşünürüz. Mevzu şu. Cebirsel ifadelerde biliyorum. Hiç sayı olmadığı için, daha doğrusu x'ler y'ler havalarda uçuştuğu için ne yapıyor? Kafalar karışıyor. Burada sana çok güzel bir taktik veriyorum. Cebirsel ifade sorusu mu geldi? Baktın x'ler y'ler böyle havalarda uçuşmuş. Öyle LGS amcalar düşünmüşler. Yani üşenmemişler, patlatmışlar. Her yere x yazmışlar. Tamam. Sen şimdi bak mevzuyu anlayacaksın. Tamam mı? Mesela işte bu soru için taksiye biniyoruz. İşte her kilometre için belli bir ücret ödeyeceğiz filan. Tamam, soruyu anladık. Olayın Türkçesini anladık. Sonra ne yapacaksın biliyor musun? Matematik kısmında, matematikçesinde şunu yapacaksın. Kolay sayılar vereceksin kendine örnek olarak. Mesela burada her kilometre için x artı 2 lira diyor ya. Ya 5 lira olsun ya. 5 lira olsun. Ondan sonra da bu taksiyle 8 eksi x kilometre gidiyor ya. Ya 2 kilometre gitsin. Net olun bana. Böyle olsaydı soruyu nasıl çözecektin? Diyecektin ki lan bu 5 lira ücret alıyor kilometre başına. 2 kilometre giderse 5 kere 2. Aha, çözdün soruyu işte. Mevzu bu kadar ya. 5 kere 2 dedim mi? Tamam. Ne olduğunu sen şu an anladın. Çarpacakmışız. O zaman yapıştır ya. Çarpalım. X artı 2 ile Bu arkadaş çarpılınca, yani gittiği kilometre çarpılınca elime düşecek olan şey nedir? Benim kilometre başına ödeyeceğim toplam ücret. En sona da açılış ücretini ekleyeceğim. Olayı orada bitireceğim. Fişi çekeceğiz. Peki gel. Nasıl yapıyorduk? Dağıtıyoruz. Birinci ile birinci. 8x. Birinci ile ikinci. X ile eksi x'i çarpıyorum. Bak artı ile eksinin çarpımından eksi. X ile x'i çarparsam x kare. Aa hocam x kare başa düşmez miydi hep ya? Niye araya sıkıştırmış onu? Kafan karışsın diye. LGS amcalar kafanı karıştıracak. O yüzden ben önceden karıştırayım istedim. Hazırlıklı ol. Devam ediyorum. İkinci ile birinci. 2 kere 8. En temizinden 16. 2 kere eksi x. Artı ile eksinin çarpımından eksi ve ne geliyor? 2x geliyor. Bitti. Tabii ki ne var burada? Benzer terimlerimiz var. Kaçar mı bizden? Kaçmaz. Hemen bunları bir araya getir. 8x'ten 2x'i çıkarırsam 6x eksi x kare ve artı 16. Bu arkadaş bizim kilometre başına, yani gittiğimiz yol için ödeyeceğimiz ücret. Ama bir de taksici durur mu? Açılışta çakıyor ilk ücretini. Açılış ücretini alıyor yani. O zaman buna hemen ekliyorum. Açılış ücretimiz olan x kare artı 3x'i. İşte bunun sonucu benim cevabım. Taksiye toplam ödeyeceğim para. Bu kilometre için ödediğimiz para, bu da açılışta ödediğimiz para. Yani oturduk bismillah hemen ver diyor x kare artı 3x'i. Şimdi bunlar tabii ki de ne yapacak? Bunlar bize elveda yapacaklar. Çünkü biri artı biri eksi. Onlar gitti. Devam. Benzer terimler. 3x görüyorum, 6x görüyorum. Toplaştırdım. 9x yaptı. Artı bir de ne var? Tabii ki de artı 16'mız var. O yalnız. Başka etrafında kimse yok. Ya 9x artı 16'yı hemencici şurada görmüyor muyuz? Evet. O zaman vurdur yine D şıkkına. Zıpla 3. soruya. Yukarıda verilen karelerin kenar uzunlukları x ve y santimetreymiş. X artı y'yi vermiş. Allah Allah. X eksi y'yi de vermiş. Allah Allah diye böyle bir şaşırıyorsun LGS anında. Buna göre bu iki karenin alanları farkı kaçtır diye sorulmuş. Alan farkı. O zaman önce benim bunların alanını bulmam lazım. Birinci arkadaşımızın alanı ne? X kare. İkinci arkadaşın alanı ne? Y kare. Neyi soruyor bana? X kare eksi y kareyi soruyor. Bu ikisinin farkını soruyor. Cevap bu. X kare eksi y kare. İyi de x ne y ne? Şimdi bakın bunları tek tek bulmaya kalkışmayın. Yani bulabiliriz. Sıkıntı yok ama LGS amcalar öyle sayılar verir ki buldurtmazlar. Dolayısıyla her şeye hazırlıklı gideceğiz. Bunu gördün mü hemen kafada ampul yanması lazım. Tık diye yandı ampul. Ne yandı? Özdeşlik. İki kare farkı özdeşliği. Nasıldı hocam? Anlat da hatırlat da öğrenelim. Şöyleydi. Diyecektik ki iki tane terim olunca bu neyin karesi ola ki? Bu x gillerin karesi. Bu neyin karesi ola ki? Bu da y gillerin karesi. Başrol oyuncularımızı keşfettik. Sonra ne yapıyorduk? Bunları bir topluyorduk, bir de çıkarıyorduk.
İşte mevzu tam olarak bu kadar. Sana aslında x artı y ve x eksi y'nin çarpımını sormuş. İkisini de vermemiş mi soru? Ya biz sana kıyar mıyız? Biz öğrenci dostu bir kitap olarak bunun iki bilgisini de verdik. Dolayısıyla buraya 13, LGS amca da vermeyebilir. Buraya da 5 yapıştırıyorsun. 13 ile 5'in çarpımını soruyormuş. Oğlum gidin daha zor sorularla gelin demeyeceğim. Bu da güzel bir soruydu. 3 kere 5 15 elde var 1. 65'i yapıştırdım. Aha da gittim Ceyhan'a vurdum. Ve seni şuraya aldım. Nasıl gidiyor kampımız? Hemen söyle bakalım. Bir sorumuz daha var burada. Ha. Kamp bitmedi. Ders bitmedi. Sakin ol. Kamp devam ediyor, ders devam ediyor. Kamp nasıl gidiyor ama bir yorumunu almak istiyorum. Hemen şimdi pause yap. Durdur. İn aşağıya yaz. Hocam kamp şöyle böyle öyle şöyle. Nasıl gittiğini yaz ki biz de ona göre çeki düzen verelim, değişiklik yapalım vesaire. Kamp güzel gidiyorsa ya da şöyle de diyebilir. Hocam kamp güzel gidiyor, daha da gönder de diyebilirsiniz ki zaten gönderilecek. Hemen yeri gelmişken sıradaki tosuncuk bu. EFSO. EFSO soru bankamızda geliyor. Ne zaman geliyor? Onu da bu kampın üstüne hemen cilasını tatlısını yemek amacıyla cilasını atacağız. Tatlısını yiyeceğiz. Ne zaman? Bu kamp bitince onu da hemen peşi sıra yapıştıracağız. O kamp nokta atış kampı olacak. Yani LGS amcalar sormadan önce biz soruları yürüttük. Tamam mı? Girdik onların beyinlerine. Onları sana hazırlayacağım. O şekilde bir soru kampı, soru çözüm kampı olacak ama dediğim gibi birebir yakalamaya çalışacağız. Bir tık daha zor olacak. Burada ne yapıyoruz? Gördüğün gibi temel orta düzey yapmaya çalışıyoruz. Tabii kitabımızda temel orta zor var. Partikül matematik ilk kitabımızda, yani ilk göz ağrımızda. Dolayısıyla oradan da mutlaka tüm soruları çözüyorsun. Ben sana burada bir tık daha temel orta çözüyorum. Konuları da hatırlatmak için. Ama zorları sen yine o kitaptan çözüyorsun. Çözemezsen hiç sıkıntı yapma. Melih Hocan yine yanında, bir kare kod kadar uzağında. Tamam. Hadi dön gel. Devam ediyoruz. Son sorumuz tabii ki de çarpanları ayırmadan geliyor. Çarpanları ayırmayı da bir hatırlayalım. Şimdi nasıldı? Hem özdeşliklerle çarpanları ayırma zaten iç içe konulardır. Dolayısıyla çok da farklı değil. Hani hatırlamış olursun. İkisini de aynı anda hatırlamış olursun. Şimdi şu ifadeyi görüyorum. A kare artı 2AB artı B kare. Demiş ki A artı B ile A artı B'nin çarpımı. Bu arada neyi istiyoruz biz? Kaç tanesinin ayrılmış hali doğrudur. Bunu arıyoruz. Bakalım kimler doğru kimler yanlış. Şimdi öncelikle şunu gördün mü? Ben şuraya bir daha yazayım. 2A kare artı 2AB artı B kareyi gördük. Şimdi üçlü bir terim görünce çarpanlara nasıl ayrılır? Üçlü terim çarpanlara şöyle ayrılır. Burada iki tane bir şeyin karesini seçeceksin. Kim var? A kare var. Bu neyin karesi? A'nın.
Kim var? B kare var. Bu neyin karesi? B'nin. Bu ikisinin çarpımının iki katı ortada duruyor mu? Duruyor. O zaman bu arkadaş şöyle ayrılır. İki tane başrol oyuncunu sen yine tespit ettiysen A artı B'nin karesinin açılımıdır bu dersin. Tamam mı? İki terimin toplamının kare açılımı budur. Tersten de ezberleyeceğim, bu şekilde de ezberleyeceğim. Yani bunları bileceğiz, öğreneceğiz. Ve dolayısıyla A artı B'nin karesi A artı B çarpı A artı B değil midir? Evet. O zaman ahanda bu doğrudur. Devam ediyorum ikinciye. İkincide ne görüyorum? Şöyle çektim çizgimi. 4A kare eksi 9 görüyorum. Şimdi iki tane terim var. İki tane terim. Nasıl ayıracağız hocam? Hemen aklına iki kare farkı gelecek. Tamam. Diyeceksin ki ya bu arkadaş neyin karesi, bu arkadaş neyin karesi? Yani hep başrol oyuncularını bulma derdimiz var. Bak üstte de 3 tane vardı. Bunların dedik ki ikisi başrol oyuncumuz olsun. Onların çarpımlarının iki katı da varsa tamam dedik. Ayrılır. Burada da yine iki terim var. O zaman iki tane yine başrol oyuncumuzu bize bul. 4A kare neyin karesi? 2A'nın karesi. 9 neyin karesi? 3'ün. Aha da buldum. Ne yapıyorduk sonra? Bunları bir topluyorduk. 2A artı 3. Bir de çıkarıyorduk 2A eksi 3. Geçmiş olsun. Nerede var? Aha da şurada var. Doğru yazmış. O zaman bu öncülü de doğru diyoruz. Şimdi üçüncüye geldim. Bak detaylı detaylı anlatmaya çalışıyorum sana bunları. 9x kare eksi 6x artı 1. Hemen gidiyorum. 3 tane terim var. İkisi diyorum bir başrol çıkartır mıyım? Yani iki tane başrol çıkartır mıyım ben buradan? Çıkar. 9x kare neyin karesi? 3x'in. 1 neyin karesi? 1'in. Bunların çarpımı ne yapar? 3x yapar. İki katı ortada var mı? 6x var ama eksili. O zaman da diyeceksin ki lan diyeceksin bu 1 aslında eksi 1'in karesiymiş. Eksi yuttuk orada. Eksi 1'in karesiymiş bu. O zaman da nasıl açacaksın? 3x eksi 1'in karesi şeklinde açacaksın. Tamam. Yani tam kare ifadedir. Şu ifade 3 tane terim birleşince neyi oluşturuyor? Tam kare ifade oluşuyor. O da neymiş? 3x eksi 1'in karesi. Peki öyle mi açmış? 3x eksi 1, 3x eksi 1. <laughs> Çok fazla cebirsel ifade anlatmamak lazım üst üste. Bunlar 3x eksi 1'in kare açılımı. O zaman bunu da doğru vermiş. Aferin ona. Devam ediyorum. Dördüncüye bakıyorum. Çektim şöyle ayırdım çizgime. 12x kare artı 4x demiş. Eşittir. Şimdi bunu çarpanlara ayıracağım. Nasıl ayırırsın? Şimdi birincisi Melih Hocam sana 2 saattir anlatıyor. Ne diyor? İki tane başrol bul diyor. Bulabiliyor musun? Burada tam olarak bir başrol çıkmaz. Dolayısıyla ne yapacağız? Ortak çarpan parantezini alacağız. Ortak çarpan parantezini hemen hatırlat hocam. Hatırlatıyorum. Şöyle önce sayılara yükleniyorsun. İkisine bakıyorsun. 12 ve 4. Şimdi sen bilgili bir kardeşimize benziyorsun. Ne yapacağız burada? 12 ile 4'ün EBOB'unu bulacağız. Yani hem 12'yi hem de 4'ü bölen en büyük sayıyı bulacağız. Ha, ikisini de bölecek ama en büyük olacak.
Daha doğrusu hani bunları çarpana ayırıp basit basit de düşünebilirsin. İkisini de bölen ya da ortak çarpanı kim olur? 4 olur. Buradan da 4'ü alır mıyım? Alırım. Nasıl yazarım bunu? 3 kere 4 diye. Aha! 4'ü ikisinde de buldum. O zaman at dışarı. Ortakları dışarı atıyoruz. Kalan artıkları da içeri çöp kutusuna atacağız. Dur bakalım. Sonra gidiyorum harflere bakıyorum. Harflerde kimi görüyorum? X kare ve x. Ya bunlar x kare demek de zaten ne demek? X çarpı x demek. Diğeri de zaten bir tane x. Anla ikisinde de ortak bir tane x var. At onu da dışarı. Böyle sessiz sessiz anlatıyorum. Niye tribe girdiysem. Devam ediyorum. Şimdi 4x'i attık mı dışarı? Bitti. Şimdi çöpleri içeriye atıyorsun. Kim var çöp? Birincisinden 3 kalmıştı. Onu bir yere monte edemedik. Artı ikincisinden 4 de gitti. X de gitti. Hiçbir şey kalmadı hocam. Ne yapacağız? Bu arada dur. Birinciden bir de x var. Bak şurada bir tanesini attık ama bir tanesi kaldı. Onu da içeriye çöpün içine atıyorsun. Yapacak bir şey yok. Çöpe gidecek. Artı diğerinde 4x'te zaten komplesini dışarı almışız. Onun yerinde yerler eser. Hayır. Matematikte yerler esmez. Bir eser onun yerinde. Hepsi gittiyse onun yerinde 1 kalmıştır. 1 bizim en büyük yardımcımız. Tamam. Dolayısıyla 4x çarpı 3x artı 1. Aa, aynısını yazmış. Aferin ona diyor. Bir artı da buna veriyoruz. Sonuncuya geliyoruz. Şimdi dananın kuyruğunun şakkadana kopacağı yere geldik. Ya olmasın, bu çok kötü bir örnek ya. Dananın kuyruğunun koptuğu nokta ne demek ya? Hayır, yanlış şeyler bunlar. Şimdi burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. X eksi y çarpanlarına ayrılmış gibi gözüküyor ama gerçekten doğru mu? Şimdi bak olayın, ya ben burayı sileceğim ya. Yüksek müsaadenizle sevgili LGS canavarları kendime alan açıyorum. Çünkü sığamadım. Neydi, bir atasözü vardı. Gelin oynamak istemediğinde yerim darmış. Yerim dar dermiş diye bir söz vardı. Hayır. Bizde yerim dar demeyiz. Yer açarız. Tamam. <laughs> Dolayısıyla x eksi y'yi çarpanlarına sana bir güzel ayıracağım. Nasıl? Şimdi diyeceğim ki burada iki terim var. Ortak çarpanları var mı? Yok. Ortak çarpan parantezini alamam. O zaman diyeceğim ki bu neyin karesi, bu neyin karesi? Tamam, tam çıkmıyor. Ama görüyorum ki açılımda köklüler var zaten. O zaman köklü çalışırım. X aslında neyin karesidir? Kök x'in karesi. Y aslında neyin karesidir? LGS canavarı. Kök y'nin karesidir. O zaman bulduk mu başrol oyuncularımızı? Bulduk. Yahu bunları bir topla bir çıkar. Mevzu bundan ibaret. Doğru mu açmış? Doğru açmış. 5'te 5 yaptık. Ulan ne kadar da doğru güzel yapmışız be. Her şeyde dost doğru çıktı. 5'te 5'te bu dersin sonuna geliyoruz. Umarım dediğim gibi dersimiz keyifli geçiyordur. Dur, yine unuttuk. Yine neyi unuttuk? Hep birazdan 1 2 3 deyince söylüyoruz. 1 2 3. Ödevi unuttuk ya. Tabii ki de ödev vereceğiz. Test 35'ten 41'e ama bak bu ödev için uyarı. Uyarı veriyorum. Ne uyarısı? Hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum. Açmak için şu an zaman kazanıyorum.
Açabilirsem inşallah. Evet. Test neredesin? 41. Sonuncu test var ya, test 41. O test 41 bir deneme. Matematik denemesi. 20 soruluk tamamı yeni nesilden oluşan bir matematik denemesi. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Denemeyi deneme gibi çözüyorsun. Tamam, lay lay lom. Böyle üstün körü çözmek yok. Oturacaksın adam gibi o denemeyi hakkını vererek çözeceksin. Mevzu bu. Ondan sonra da geleceksin yorumlarda diyeceksin ki hocam ödevimi yaptım, denemeyi çözdüm, şu kadar doğru bu kadar yanlış çıktı. Ben de seni ona göre kulağını çekeceğim. Niye yanlış çıkıyor bunlar? Doğrusunu öğrendim mi bakayım diye soracağım, tamam mı? Yanlış çıkabilir bu arada. Olur mu? Yanlış çıkacak. Yanlışları öğrenmemek ayıp. Hani öyle bir söz var ya, yanlış yapmak değil, yanlışını öğrenmemek ayıp. Hele de LGS öncesinde lütfen boş bıraktın yanlış yaptıkların. Bize sınavı bunlar kazandıracak. Doğru yaptığını yine doğru yaparsın. O değil bizim derdimiz. Yanlışlarımız, boşlarımız, eksik gedik kalan yerler doluyor mu? Mevzu bu. Şu son zaman en çok bilgi doldurduğunuz zamandır. En çok da o bilgilerin akılda kalacağı zaman süresi içerisindeyiz. Yani son zamanlar niye önemli? Çünkü şu an ne yaparsan aklında kalacak. LGS zamanında, yani LGS zamanı ne? LGS'de <laughs> o gün yani sınavda onlar aklına daha rahat gelecek. Çünkü daha yakın zamanda diyeceksin ki mesela aa ben bunu 2 hafta önce çözdüm ya. Aa ben bunu Mayıs kampında çözmüştük, görmüştük işte falan diyeceksin. Daha yakın hafıza olacak. Ama sorsam sana Eylül'de yaptığın denemeyi hatırlıyor musun? Hayır. Dolayısıyla bu yakın hafıza mevzusunun en kıymetli dilimindeyiz. En kıymetli zaman süreci içerisindeyiz. Dolayısıyla da iyi değerlendirin. O yüzden hep bas bas bağırıyoruz, kamplar yapıyoruz üst üste, konuları erken bitirdik. Denemeler çözün diyoruz. Genel deneme yapın, sarmal deneme yapın. İşte bak Partikül Matematik kitabından sana deneme ödevi veriyoruz. İçerisinde deneme de var biliyorsun. 6 tane deneme var. Al sana 6 tane deneme cepte. Bunları çöz. Süreli çöz istiyoruz. Zamana karşı da yarış, stres, zaman, bunları da sınav anında yönetmek zorundayız. Dolayısıyla size güveniyorum. Hadi bakalım. Asılın son günler bunu başaracağız, tamam. Ne yapıyoruz o zaman? 5. ders noktaladık. 6. derste yeniden görüşünceye dek. Kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.